Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımında bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Kısa bir yolculuğunuz var arkadaşlar. İkili bir vade içerisinde olacak bu. Ee, size yönelik açılmış kapılar var arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğiniz bazı şeylerin sonuçlanacağını görüyorum. İki tane haberiniz var. İkisi de çok hayırlı. Burada bakın M harfiyle alakalı bir konu geçecek söz konusu burada. Bir parayla alakalı o sıkıntı var sizin üzerinizde ama bunu da atlatacaksınız. İkili vade içerisinde rahatlığa kavuşuyorsunuz o parayla alakalı. Sizin artık bayağı bir yol aldığınızı görüyorum. Hayat mücadelenizle alakalı olsun. Bir geçmişten kalan bir takıntınız var böyle kafanızda. Soru işaretleriniz var ama bunları da atlatacaksınız. Üçlü bir vade içinde isminde Z harfi olan veyahut soy isminde Z harfi bulunan bir kişi size yardım edecek arkadaşlar. Bazı şeyleri toparlamanız gerekiyor. Bu eşya olarak da olabilir, evinizde veyahut bir yerden bir yere taşıma e, olacak, bir şeyler taşınılıyor. Sıkıntılı olacak biraz ama onu da atlatacaksınız arkadaşlar. Beşli bir vade içerisinde olacak bunlar. Sizin e, böyle üç kişiyle bir konuşma yapmanız gerekiyor. Karşınıza almanız gerekiyor. Yani beklediğiniz gibi çıkmayacak. E, korktuğunuz bazı şeyler var. Tereddüt ettiğiniz durumlar söz konusu. E, ama hayırlı bir şekilde geçecek. Bu toplantı gibi bir şey olacak arkadaşlar. E, eğer ki çalışıyorsanız çalışma ortamınızda bazı değişiklikler söz konusu olacak. Bazı sıkıntılar olabilir. Gün boyu çalıştığınız süreçte aksaklıklar meydana gelebilir. Ama bunlar atlatılacak. Kafanıza takmayın bazı insanların söylediklerini çevrenizde. Çünkü haset insanlar da var. İki kişi var. Sizden yaşça büyük biri birisi, isminde T harfi var. Eğer ki çalışmıyorsanız arkadaşlar fırsatlarınız doğacak. İkili vade içerisinde bu fırsatlarınız e, Böyle birisi birisiyle alakalı bir e, böyle fırsatınız olacak. Birisi tarafından e, açılacak fırsatınız. Diğeri de bir yere müracaat ederseniz, bir evrak falan e, oraya verirseniz, doldurursanız bir evrak var burada. İsminde S harfi var. Evran isminde. Tam olarak ben de bilemiyorum. Ama S harfi var. Ve dörtlü vade içerisinde gerçekleşecek bu arkadaşlar. Hayırlı olacak sizin için. Ee, sizin böyle istediğiniz bir şey var ama her ne yapsanız bir türlü yerine gelmiyor diye bir ağlantı, bir sıkıntınız var. Yani bir şeyleri toparlamaya çalışıyorum diyorsunuz. Bir türlü olmuyor. Yani kalkışıyorsunuz aynı şeyi yapmaya, uygulamaya ve aynı şey bir türlü olmuyor. Bir şey engelliyor. Ama siz bunu başaracaksınız. Beşli bir vade içerisinde isminde R harfi bulunan bir kişi, R ve K harfi bulunan bir kişi yardım edecek size bu konuyla alakalı her neyse. İçinizin çok sıkıldığını görüyorum arkadaşlar. Sağlık problemleriniz de var. Kendinize dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çevrenizde veyahut böyle akraba falan biri olan biri olabilir, kan bağınız olabilir, biri olabilir. Ee, sağlık problemleri var o kişinin de. Bu siz de olabilirsiniz. Ee, böyle hastanelik veyahut tedavi görme süreci geçireceksiniz. Ee, ilk önceleri umudunuzu kaybetmişsiniz yakın geçmişinizden. Bir kişi de olabilir bu. Ama daha sonraları iyiye yönelik tedavisi devam edecek. Üçlü vade içerisinde, yani en geç üç aya kadar olumlu sonuç alacak bu kişi. Çok güzel, hayırlı bir haberiniz var burada. Bir erkek var şurada, arkasını dönmüş, sırtı dönük, şu böyle takım elbiseli birisi. O kişi yani bir devlet memuru olan bir kişi. Bu kişiyle alakalı biraz sıkıntılarınız var. Çünkü diğer Böyle üç kişi var. Şurada da bir erkek var. Şurada bir kişi daha var. Bu burada üç kişi var. Bu e, ortadaki kişiye e, bayağı bir sıkıntı veren birileri her iki taraftan sıkışmış durumda hissediyor kendini ama bunları atlatacaklar. Yani olması gereken olacak arkadaşlar, her neyse. Hayırlı bir şekilde atlatacaklar. Bu siz de olabilirsiniz ortadaki kişi. İsminde A harfi var hatta bu kişinin. Hayırlısıyla inşallah bu konu her neyse haber alacaksınız ve bu haber üzerine bazı e, durumlar yaşanacak. Atlatacaksınız arkadaşlar. Evet. Bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.